Ne bu? Bora Bey'in buradan ev adresim ve ev telefonumla birlikte aldığı elbise. Bu adamı başıma siz sardınız. Lütfen söyleyin, bir daha rahatsız etmesin.
Bora Tunalı'dan mı bahsediyorsun?
Evet.
Başına talih kuşu kondu kızım. Bana teşekkür edeceğine.
Allah'ım ya, <laughs> ne olur siz de başlamayın annem gibi. Delireceğim artık ya. İstemiyorum, ilgilenmiyorum. Beni işten ayrılmak zorunda bırakmayın Zinet Hanım, lütfen.
Baba, geç kaldın. Aç mısın? Isıtayım mı hemen sana yemek?
Yok, istemez. Sen zıbara yat. Ben üstümü değiştirip çıkacağım. Gece geç gelirim.
Yani geçen akşam bir şarkı çalmıştın. Çok beğenmiştim.
Özgün. Aşk acıysa.
Aynen. Sana işaret vereceğim, o zaman çalmaya başla. Bu şarkı sana gelsin.
Aşk derin acılar sever, açık denizlere yüreğini serer. Ne rüzgarlar ondan korkutur beni, kalbin yoktur ezberi, unutur üzenleri. Ne de yağmurlar ondan korkutur beni, aşkın yoktur ezberi, acıyı sever.
Ne oluyor orada ya? Mahalle sanatçımız iş başında.
Üzeni unutur,
Öyle bakarsın işte.
unutulur gider, gönül avunur, yeni bir kalp sever.
Bu da en cingiçleri ha. Ha? Ay yok bir şey canım ya, öyle kendi kendime.
Her insan kaderini kendisi çizer, aşk için unutulur değer, acısı geçer gider.
Sen çok güzelsin. Yani gözlerin durgun sular gibi.
Ne yağmurlar ondan korkutur beni, aşkın yoktur ezberi, acıyı sever.
Çok mu garip seni beğenmem?
Üzeni unutur, Unutulur gider, gönül avunur, yeni bir kalp sever. Her insan kaderini kendisi çizer, aşk için unutulur değer, acısı geçer gider ne yağmurlar. Ondan korkutur beni, aşkın yoktur ezberi, acıyı sever.
E, nasılsın anneciğim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.